Bölge şampiyonu voleybol Gürcü erkekleri şu an yarı finale çıktı.
Öyle mi?
yirmi beşinde de Çorum'da yarı final olmak üzere.
Sorumda. Nerede yaptınız?
Yarı finale gidiyorlar.
Çeyrek final nerede yaptınız? Tebrik ederim.
E, Amasya'da yaptık.
Tanımayan gazeteci de yok, bana tutmadı, ben söyleyeyim yani. Evet. Aman. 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 Ona bakacağım diye mi düştün sen ya? Geçmiş olsun. Sen misin?
Bunlar bizim hediyemiz.
Fatih, sen diş fırçalıyor musun? He? Diş fırçalıyor musun Fatih? Bak senin tam ağzına göre. Küçük, tamam mı bu? Nasıl sen, nasıl yapıyorsun şu boyayı bırak da. Hadi bir fırçala, nasıl fırçalıyorsun bir bu arkadaş. Bakın çocuklar, Fatih nasıl fırçalıyor? Solundan mı yazıyorsun? Dişini, dişini hangi şeyle fırçalıyorsun?
Şey diyeceğim ama ben gerçek kardeşimi özledim.
Bunu bırak. He, bir yap bakayım. Ha böyle. Pardon, anlayamadım.
Daha önce sadece akşamdı.
Evet, sonra ne oldu?
Sonra ben anneme şey dedim, anne dedim, dişlerim sabah akşam fırçalanırsa sağlıklı olur dedi.
Öyle mi? Sen nereden öğrendin bunu ya? İsmin neydi senin?
Ahmet Fazlı Aslan.
Ahmet Fazlı. Sen nereden öğrendin bu bilgiyi?
Ben biliyordum bunları.
Nereden okudun mu yoksa öğretmenin mi söyledi? He? Kimden öğrendin? Doğuştan mı?
Ben eskiden öyle yapıyordum çünkü doğru. Doğru.
Evet. Evet, öğretmenleri muhtemelen
Kimsin sen? Neredesin? Yanıma gel de anlatayım. Sonunda gelebildim. Aa, sen pissin. Tabii ya, ne sandın? Ama sen çok pissin. Pis mi? Pis mi dedin? Şu halime bir bak. Hem canım yanıyor hem çirkinim. Bembeyazken simsiyah oldum. Çürüdüm. Hep senin yüzünden.
e, binaen ve alışkanlıklar büyük yaşlarda da geçmediği için alışkanlıkları değiştirmek atom parçalamak kadar zor olmasa da yani ve ondan bir derece az bir zorluk var. Alışkanlıklar zor değişiyor. Küçüklükte alınan alışkanlıklar hem olumlu anlamda hem olumsuz anlamda e, zor değişiyor. Onun için çocuklarımıza ülkemizde önemli bir sorun olan e, diş sağlığı konusunda e, eğitmek, Diş sağlığını koruma ve muhafaza etme konusunda bilinçlendirmek için yapılan bir eğitim Ar-Ge çalışması. Ağız Diş Sağlığı Merkezimiz bunu kendi inisiyatifiyle yapıyor.
Ne yapıyorsun Fatih?
Ama daha sonra tespit edilen e, hastalıklar tedavisi yönünde bir proje hazırlıyorlar.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Onu daha sonra e, sizlerle paylaşacağız, açıklayacağız. Şu anda proje çalışması devam ediyor.
Dişlerimizi fırçalayacakmışız. Akşam gündüz.
Evet abi. Baş, e, akşam bir sabah bir akşam. Peki ne oluyormuş fırçalamayınca?
Dişlerimiz sürüyor.
Çürüyormuş.
Diş, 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 diş.
Çürünce ne oluyormuş?
Çektiriyorum. Dişlerimiz hasta oluyor. Diş hastanesine gidip dişimizi çektiriyoruz.
Evet, çektirin oldu. Peki neden çektiriyorsunuz?
Çünkü onlar sağlıksız.
Ağrıyor değil mi? Çirkin oluyor.
Evet.
Bir de size küsüyorlar.
Evet.
Sizin yüzünüzden çirkinleşmiş, bizim yüzümüzden diyor. Acıyınca ne oluyor? Çok acır. Ondan sonra sabaha kadar uyuyamazsınız. Sonra sabahleyin <clears throat> babalarınız, anneleriniz sizi diş doktoruna götürür değil mi? Evet.
Neden onları getirdiniz?
Size dağıtacağım.
Benim var. Bize mi?
Olsun. Bir de bizim hediyemiz olsun.
Benim de.
Beni tanıyan var mı içinizde?
Ben de.
He? Ben de vali amcanızım, tamam mı?
Tamam.
Vali ne iş yapar bilen var mı ya? Lise talebesi bilemedi, siz nasıl biliyorsunuz? Evet.
İli yönetim.
Aa bak gördün. Bak çocuk şöyle yavrum hadi. Tamam bak.
İli yönetim.
Senin ismin ne?
Duygu.
Görüyor musun? Bak. Bir daha söyle, gazete amcalar duymadı.
İli yönetim.
Bak Duygu bildi. Bunu bunu bu hangi hangi okulda?
Kitap laptop. Kitap laptop.
Güzelce açsın.
Öğretmenim ben bana öyle bir şey bana çok güzel verdi. Bana mavi geldi. Bana mavi verdi. Güneş T V var. Acaba saat kaçta? Saat kaçta peki?
Şeyi sağ kalem tuttuğumuz, yemek yediğimiz elimizle şöyle tutuyoruz.
Ben böyle.
Bakalım herkes güzel tuttu mu? Böyle tutmayalım. Şöyle tutalım. Böyle. Bütün dişlerimize değsin.
Yukarıdan aşağı.
Dişlerinizi yumun.
Aç büyük aç.
Az dişlerinizi yumun.
Bu nasıl?
Hadi dişlerinizi
Şimdi böyle.
Kızım yum dişlerini. Ağzını yum. Hı, öyle.
Çocuklar dudağınız bende olsun şimdi.
Aferin işte o, işte o aferin.
Bu macun evdeki macunlarımızdan farklı. Siz fırçalamaya devam edin. Bütün dişlerimize değsin. Çünkü bu en sondaki dişlerimiz kalıcı diş, daimi diş. Şunlar. Üstte de altta da var. Bunlar e, ömür boyu kullanacağımız dişler. Çocuklar tükürmek istediğinizde bardağa tükürün.
Bardaklarınızı tükürebilirsiniz.
Bardağa tükürün.
Tam ağzınıza biriktiği zaman.
Bardağı tükür.
Bu en sondaki dişlerimize özellikle değdirelim, tamam mı? Bunlar e, kalıcı dişler. O yüzden özellikle onları fırçalıyoruz. Bütün dişlerimize değsin fırça. Hepsine değdirelim. Ağzımızda biriktiği zaman bardağa tükürelim. Alta geçelim şimdi.
Tamam, sen, sen daha yapma, sen daha yapma, tamam.
Altı da fırçalayalım. Altı da aşağıdan yukarı fırçalıyoruz, tamam mı? Önce önleri, sonra içlerini,
Bebek tuttu.
sonra da çiğneme yüzeylerini fırçalıyoruz. Tükür, tükür oğlum.
Hadi.
Bardağa tükür.
Tükür tükür. Ağzınıza birikince tükürün.
Tükür, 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 bir kere.
Beklemeyin. Ki rahat fırçalayasınız.
Bu macun dişlerimizi güçlendiriyor. O yüzden mümkün olduğu kadar dişlerimize temas etsin. Bütün dişlerimize.
İyi de bütün macunlar aynı değil mi? Hayır.
Değil.
Bu farklı.
Değil. Yok.
Ne farklı? Bu çok şey.
Bu ilaç gibi bir şey. Dişleri güçlendiriyor, çürükleri durduruyor.
Affedersiniz. Diş fırçasını falan alabilir miyiz arada?
Bardağa tükürün arada. Bardağa tükürün.
Dişler kaç dakika fırçalanıyordu?
Sen.
En az iki.
İki. Evet, iki dakika fırçalıyoruz.
En az iki dakika.
Evde de.
Ortalama üç. Yorulsun yok, öbür elini al, öbür elini al.
Evde de sabah, akşam özellikle cipsleri yemeyelim değil mi? Yapışkan, bisküvi gibi, çikolata gibi dişlere yapışan gıdalardan uzak duralım. Yani fırçalamamız boşa gider.
Ben de. Dondurma.
Bunlar e, ağzımızdaki dişlerin hepsi daimi diş, biliyorsunuz değil mi?
Çocuklar, çürük var denilenler buraya gelsin, bir kağıt vereceğiz.
İki tane.